İstanbul'da finans sektöründe çalışan kırk bir yaşındaki Seçil Dinçer, stresli şehir yaşamını geride bırakıp memleketi Babaeski'nin Ağayeri köyüne döndü. Dinçer, yirmi yıl sonra yeniden çiftçiliğe başladı.
yirmi yıl kadar bir süre İstanbul'da çeşitli firmalarda e, mal, e, muhasebe ve finans bölümünde çalıştıktan sonra iki yıl önce tekrardan köye dönüş yapıp e, kız kardeşlerimle birlikte çiftçiliğe başladık.
Aile toprağında kardeşleriyle birlikte üretime başlayan Dinçer, buğday ve ayçiçeği yerine nohut, fasulye, karpuz ve biber gibi sulu tarım ürünlerine yöneldi. Gün doğmadan tarlaya gidiyor, üretimin her aşamasında yer alıyor.
Yıllardır ailemin ekmiş olduğu buğday ve ayçiçek yerine sulu tarıma geçmeyi tercih ettik. E, katma değeri yüksek ürünler olduğu için de önceliğimiz oldu. Kuru fasulye ve nohuta ağırlık verdik. Onun akabinde karpuz ve e, biber çeşitlerini de ektik bu sene.
Üretimden ekonomik kazanç da sağlayan Dinçer, çiftçiliği seviyorum ve tüm kadınlara öneriyorum dedi. Seçil Dinçer, katma değeri yüksek ürünlerle kırsalda güçlü bir yaşam kurduğunu vurguladı.
Sabahın ilk saatlerinde traktörümü atlayıp tarlalarıma gidiyorum. Günlük yapılacak olan işlemleri yapıyorum. Çiftçiliği seviyorum ve hemcinslerime öneriyorum.